Selamlar kitap sever dinleyicim. Ken Keyes'in Yüksek Bilinç Kılavuzu isimli kitabını tanıtmayı amaçlayan bir konuşma yapmaya çalışacağım. Kitabın dünyayı burada ve şimdi cennetine çevirecek insanlara adanmış bir kitap olması ilgi çekici ve düşündürücü bir başlangıçtı. Ken Keyes'e göre sahip olduğumuz biyokompüter evrendeki en harika araçtır. Kitabın içeriğinde özgün bulduğum bir kavramdı biyokompüter kavramı ve beyin kavramını karşılayan bir ifade olarak zihnimde oldukça iyi bir yer edindi. Yazarın yaşamla ilgili harika olan şeyin onun doğal olarak iyi olması olduğunu düşünmesi, yaşamın çalışmak, sürekli sevgi, doyum ve mutluluk üretmek için kurulduğunu belirtmesi, sürekli mutsuzluk yaratan düşük bilinç düzeyinden yüksek bilinç düzeyine uzanan yolun adım adım rehberliğinde bulunması kitabın rahatlatıcı etkisini arttırıyor. Sürekli kırgınlığın, üzüntünün, kuşkunun, kızgınlığın, kıskançlığın, ürkekliğin ve korkunun oluştuğu, prestij, para, güç ve statü arayışıyla karakterize edilen düşük bilinç alanından bahsedilir kitapta. Fakat mutsuz yaşama neden olan şey prestij, para, güç ve statü değildir ya da bunun arayışı değildir. Bunlara duyulan zihinsel bağımlılık ya da tutkudur. Bağımlılıklar ya da duygu destekli istekler başarısızlık korkusuna, doyum sağladığımız kaynağı alabilecek kişiye karşı duyulan kıskançlığa, arzular sürekli olarak tatmin bulmazsa sonunda ahlaka aykırı davranmaya, sürekli hayattan korkuyorsak paranoyaya, tutkuları tatmin etme yönünde hiçbir ilerleme kaydetmiyorsak sıkıntıya, düzenli tatmin göremiyorsak üzüntüye, üzüleceğimize üzülüyorsak endişeye ve dış dünya bağımlı olduğumuz bu şeyleri sağlamadığında mutsuzluğu ortaya çıkarıyordu. Yazarın sevgiyi yaşama yolu adını verdiği bilinç merkezinden bahsetmek istiyorum. Benim oldukça ilgimi çeken bir kavram kalıbı bu. Sevgiyi yaşama sisteminde yüksek bilince doğru gelişimi ölçmeyi sağlayan yedi basamaklı bir ölçek kullanılır kitapta.
Bu ölçek güvenlik, duygu, güç olmak üzere üç düşük bilinç merkezinden sevgi, bolluk, bilinçli farkındalık ve kozmik bilinç olmak üzere dört yüksek bilinç merkezine doğru bir yol haritası çizer size. Amaç kozmik bilinç merkezine ulaşmaktır. Bu merkezde benlik farkındalığını aşıp saf farkındalık haline gelmeye hazır olmak, her şeyle ve herkesle birlik duygusunu duyumsamak, sevgiyi, huzuru, enerjiyi, güzelliği, bilgeliği, berraklığı, etkiyi ve birlikteliği daha yalın ve hayatın daha fazla içinde hissetmektir amaç. Yaşamı mutsuz kılan düşük merkezler ile yaşamı mutlu kılan yüksek merkezler arasındaki ilişkiler ve bağlantılar çok daha detaylı açıklamalarla ve örneklendirmelerle ele alınmıştır. Sevgiyi yaşamanın mutluluğuna inanan ve ilgi duyan herkese tavsiye ediyorum Yüksek Bilinç Kılavuzu'nu. Anlatılanların sizlerde kitabı okuma duygusu uyandırmasını umuyor, yüksek bilinçli günler diliyorum. Hoşça bakınız zatınıza. Zatınız hoşça bakılmaya değer çünkü.